Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ş- Şimdi buradan başlayalım. Dur ben tanıtayım. Siz de em, ş- em, bekleyin burada. Burası ayakkabılık, bir şeyler koyma yeri. Şu anda tam eşyalarımız gelmedi. Yani bütün eşyalarımız şu anda yok. Çünkü gel- daha gelmediler. Burası geldi. Bu oda tam oldu. Bir tek şuralara biraz daha bir şey ekleyeceğiz. O kadar kalmayacak. Böyle. Burası böyle. Mutfak alanı. Şu anda dediğim gibi hala bir şeyler gelmedi. Önceki evim de kötü oldu. Bu yüzden burası böyle. Burada da Ayşe oturuyor. Ne haber Ayşe? Neden bunu aldın? Fotoğraf çekiyordum. Hı, tamam. Böyle puflarımız falan var. Ve devam ediyorum. Bu katımız bitti. Açayım. Burası da ikinci kat. Burası böyle. Burası boş. Tam olarak eşya gelmedi gene. Ee, burayı da çok düzenleyemedim. Aslında eşyalar geldi. Ama ben düzenleyemedim. Burayı da diğer videoda gösteririm zaten. Çünkü yerleştiremedim. Hep yanlış yaptım. Üçüncü kata geçiyorum. Geldim. Üçüncü katımız. Burası böyle. Burası yatak odası zaten. Annemin odası. Annemin böyle bir şeyler filan var. Böyle. Şimdi birinci kata. Geldim. Dediğim gibi oda turu bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.